İstanbul Çocukları Vakfı çocukları geleceğe hazırlamak için çalışmalarına hız kazandırdı. Vakıf Başkanı İstanbul Valisi Davut Gül, üstün zekalı, yetenekli ve dezavantajlı çocukların yanı sıra yetim ve ihtiyaç sahibi çocuklar için geliştirilen projeleri tanıttı. Toplamda on iki proje hayata geçirildi.
Hayallerin temelinde istikbale olan tutku vardır.
Biz on sene sonranın Türkiye'sini sırtlayacak çocuklar olarak bakıyoruz size. İnşallah.
Çocuklar bir ülkenin geleceği. Onların yaşam kalitesini artırmakta bir ülkenin kendine yapabileceği en büyük yatırım. Bu kapsamda İstanbul Valiliği harekete geçti.
İstanbul Çocukları Vakfı yaklaşık yirmi beş yıllık bir geçmişi var.
İstanbul Çocukları Vakfı, Vali Davut Gül'ün katılımıyla bir kez daha tanıtıldı. Vakıf, çocukların eğitim, kültür, sağlık ve sportif faaliyetlerde ihtiyaçlarını karşılıyor.
Bizim sosyal sorumluluk anlamında yerine getirmediğimiz her sorumluluk üç sene sonra, beş sene sonra katlanarak bizden zaten çıkacak. O açıdan da bu projeyi başlattık.
İstanbul Çocukları Vakfı'ndan bir yılı aşkın süredir burs almaktayız. Biz gençler Antarktika'da kullanılmak üzere insansız hava araçları geliştirmekten, Alzheimer evrelerinin ordinal sınıflandırılmasına yönelik yapay zeka modelleri geliştirmeye varan birçok önemli projeyi aslında gerçekleştirebiliyoruz.
Bu süreçte valiliğin bana vermiş olduğu aylık burslar hem ailemin üzerinde olan ekonomik yükü hem de benim e, stres yükümü çok büyük miktarda azalttı.
İstanbul Valisi Davut Gül projelere dair konuştu.
Üç tane önceliği var. Birincisi, üstün zekalı çocuklara yönelik çalışmalarımız var. İkincisi, özel yetenekli çocuklara yönelik çalışmalarımız var. Üçüncüsü de dezavantajlı çocuklara yönelik çalışmalarımız var. Bunların hiçbiri bir diğerinin alternatifi değil. Ne Türkiye birincisi olan çocuklarımızı yok sayabiliriz, ne de sebebi ne olursa olsun okuldan kopan, okuldan bir şekilde, e, istediği sonuçları alamayan çocuklarımızı yok sayabiliriz.
Sayın Valimizin bize sağladığı burstan da bir yılı aşkın süredir yararlanıyorum. Ee, ben bu bursu gerek şu an yeni müfredatımız, gerek içinde bulunduğumuz yüzyıl sayesinde daha da anlam kazanan sosyal aktivitelere ve etkinliklere